Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün RuneGlass rehberi yapacağız. Şimdi beş ay önce gelen büyük güncellemeyle Brimstone çölüyle beraber bu Runeglass'lar oyuna eklendi. Aslında Runeglass'ın mantığı çok basit abi. Ben iki tane mantığı var. Bir yapılışını anlatacağım. Bir de ne tarz kullanıyoruz. Aslında olay şu. Örnek vermek gerekirse Opal ile Ruby'nin birleşmişini düşünün. Opal ne veriyor? Stamina fulldeyken hasar çıkartıyor. Ruby de hasarının belli bir oranını, silahın yüzde ellisini ateş olarak veriyor. Fakat burada şöyle bir şey oluyor. Örnek vermek gerekirse size mantığını anlatayım. Hani dedim ya Opal ile Ruby'yi birleştirmişsin gibi. Mesela şunu örnek vermek istiyorum ben size. Bu arkadaş şey mesela yüzde on sekiz, yüzde on iki Opal gibi etki ediyor. Stamina full değilken yüzde on iki hasar çıkartıyor. Yanında bir de şöyle bir şey var. Silahının yüzde sekizi kadar yanma hasarı veriyor karşı. Birine vurdun, iki saniye boyunca yüzde sekiz ateş hasarı alıyor. Mantık bu yani abi. İki taşı birleşmiş gibi düşünün. Ben bunların hepsini size anlatımını yapacağım. Hangisi P V'de, hangisi P V P'de, hangisi Dungeon'da kullanılır. İdeal, e, şey nedir, dizilim nedir, bunların hepsi göstereceğim. Şimdi nereye gidiyorum? Forge'a gidiyorum. Forge'a niye gidiyorum? Abi bu Runeglass'ın dövülme yeri burası. Runeglass Case of Empowering, Runeglass Case of Igniting, Leeching, Freezing, Electric, Siphoning, Punishing, Nature Sight, Energies, Call of the Beast. Toplamda üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane bizim Runeglass'ımız var. Bunları burada dövüyorsun. Yani bu yuvarlak Runeglass'ı burada yapıyorsun. Gidiyorsun Stone Cutting'de taşla birleştiriyorsun. Yani dövülme yeri burada. Gördüğünüz üzere üç tane kaynak aynı abi. Şöyle bir işaretleyeyim. Gördüğünüz üzere kaynaklar aynı. Bir tek şu ikisi fark ediyor. Bu ikisi nasıl fark ediyor? Bunlar, ben depoma bir gideyim. Depomdan size göstermek istiyorum. Brimstone'da sandıktan, mob'dan, şuradan buradan elde ediliyor. Şu klipler. Hemen şuraya açıyorum. Gördüğünüz üzere glip yazdığım zaman bu taşların hepsi burada var. Mesela kimisi River Glipstone'dan bir tane var. İşte Shadow'dan iki tane var. Bundan doksan beş tane varmış Chaos'tan. Bazısından çok varken bazısından birer tane var. Bu herhalde şeyden değişiyor. Hangi bölgede kestiyseniz, hangi bölgede işte farmladıysanız falan onları atıyor. Şimdi şu gördüğünüz arkadaş var ya, Ancient Globe of Ectoplasm. Bu oyunun en güzel farmı. beş yüz gold falan bırakıyor. Saatte on iki on beş tane toplayan var. Bayağı bir hani oturduğun yerden mob kesiyorsun. Şuradan çıkıyor bu arkadaş. Oraları da tek tek ben size göstereceğim. Castrum Victualis'ten çıkıyor. Gidip hatta keseceğiz biraz da orada. Bunun fiyatına bakalım. Şu an üç yüz goldlara düşmüştü ya en son. Ancient of Globe Heh. Yaklaşık iki yüz doksan sekiz gold olmuş. Bu Runeglass'ların pahalı olmasının sebebi bu. Runeglass Case of Electrifying bakalım üç K falan. Ya bu Runeglass'ların pahalı olmasının sebebi bunlar abi. Yani bu para etmiyor da Case of Empowering hangisiydi bilmiyorum. Tek sebebi bu. Ha, onun yanında o da değil aslında. Sülfür de bu arada pahalı birazcık. Şöyle bir bakalım hemen. Sülfür Chunks'ı sülfüre çeviriyorsunuz. Smelting'den bu işlem. Sülfür Chunks beş kırk beş. Sülfüre bakalım direkt. Sülfürün kendisi de on sekiz gold. Sandstone'a bakalım. Sandstone blok bu arada alıp Sandstone'a çeviriyorsunuz. Yazamadım. Sandstone bloğu alıp Sandstone'a çeviriyorsun. Öyle değil mi ya vallahi? Charged Sand oluyor pardon. Charged Sand oluyor. altı kırk üç diyor Sandstone'a. Charged Sand kırk iki gold. Bayağı pahalı. Bayağı bunu farmlamak lazım. Bunların hepsi abi. Mesela şöyle yol üstü gidiyorsun. Şurada Sandstone var. Kırıyorsun. Onu alıyorsun. Geliyorsun. Hemen bir gidelim. Ya da sülfürü aynı şekilde sülfür şuralarda abi. Bak sülfürün oluşum yeri şurası. Şuralarda sülfür var. Bu asidin etrafında oluşuyor bu sülfür. Geliyorsun abi. Tamam mı? Ha burada sülfür. Kendisi burada. beş tane sülfür çak bir tane sülfür ediyormuş. Tabii ki onun bonusu var. yüzde altmış üç. Kıyafeti giydiğin zaman yüzde yetmiş üç. Portta sende olsa yüzde seksen üçlere kadar çıkartabiliyorsun. Sandstone da burada. Yapılışını anladım. Ondan sonra her şeyi anlatacağım size. Ha, Charged Sand burada. Mesela ben on üç tane yapabiliyorum. Bu da yüzde on üç oran. Kıyafetini giyiyorsun. Hemen giyelim. Böyle on üç tane çıkart bana. Ha, toplamda on sekiz daha çıktı. Hem parası da iyi, hem de bize bayağı lazım olacak. Şimdi tekrardan gelelim. Runeglass'ı yaptın diyelim, tamam mı? Runeglass'ı yaptın. Elinde şu var. Burada ikinci istediği taş. Taşı istiyor. Tier beş tabii ki de. Sonra Prosolvent ve Gold Ingot istiyor. Bunları birleştirdiğin zaman yani düz mantık şöyle bakabilirsiniz. Dediğim gibi Opal ile Ruby'yi birleştiriyorsun. Bunun farklı şeyleri var ama. Şimdi tek tek ben şuradan size anlatımlı gideceğim. Hepsi bütün Runeglass'ları anlatacağım. Ve bende Runeglass var mı? Ben bunu size bir göstereyim. Bu var mesela. Benim bu, e, kendi bastığımız bu Ultimate, Kindy Jacket, Enchanted'la. Ben buna Runeglass araştırması yaptım. Chat'e de sordum. İşte hangisini dedim takayım. İşte hangisidir, hangisini öneriyorsunuz falan. İnsanlar bana Augmented Abyssal yani Empowered, Empowered Void tak dediler. Şimdi bu niye bunu taktın diyeceğim. Benim bu silahımın vurduğum hasar üzerine yüzde kırk, yüzde on sekiz pardon.
Void hasar ekliyor ya. Benim silahımdaki özellik de şu. Benim hasarımın yüzde kırkını Void'e çeviriyor. Üstüne iki saniyede de Void hasar veriyor. yüzde sekiz silahımın toplam hasarı kadar. Void üzerine hani fizikselin yanında tamamen element vurmak için böyle bir taş taktım. Buradaki Runeglass'ın kullanımı bu. Burada ise bir hatchet var. Buna da birisi hediye ettiydi. Yanlış hatırlamıyorsam bu Runeglass. Ondan taktıydık. Ta iki ay falan önceden kalma bir Runeglass. İçinde Punishment Campit yani. Yani Opal'le Opal Empowered oluyordu galiba. Stamina full değilken yüzde on iki vuruyorum. Ekstra onun yanında bütün melee hasarımı, yani vurduğum yakıncı hasarı yüzde iki arttırıyor. Bu tarz bir Runeglass takılı. İkisini taktım. Bunları tabii ki sürekli değiştireceğim. Çok pahalı abi Runeglass yani. Gerçekten çok pahalı. Şöyle bir beş kıyafet takayım dediğin zaman bir otuz kırk K gözden çıkarman gerekiyor en dandiği için o da. Şimdi mesela Amber taşıyla yapılanlara bakalım. Buradaki Amber taşının bunu anlamanız gerekiyor. Yani bu Runeglass Empowered of Amber var ya, yüzde kırk hasarımızı Nature'a çeviriyor. yüzde sekiz de Arcane Damage veriyor. Buradaki de aynısı. Bak benim taş bu. Bakayım bir dakika, bu değil lan. yüzde kırkını Void'e çeviriyor. yüzde sekiz de Arcane veriyor. Aynen. Arcane hasarı değişmiyor. Arcane hasar fix. Taşımız değişiyor burada. Şimdi bu taş ne? Bunu bir anlatalım. Aşağıdakine ona göre şey yaparız. yüzde elli çevirdi yani hasarı. yüzde kırka düşüyor. Aslında Runeglass şöyle diyeyim, hani yukarıda Amber'i göstereyim ben size. Tam net kafada şey yapamadım. Amber'in kendisi neydi? Silahımızın, şöyle aşağı deneyeyim. Silahımızın hasarının yüzde ellisini Nature'a çeviriyordu. Niye bunu yapıyordu? Ya Nature vurmak istiyorsak, element vurmak istiyorduk. Ya da gireceğimiz dungeon Nature'a karşı şeyli oluyordu. Zayıf oluyordu. Ama şimdi bir de zırha takıyorduk tabii ki. yüzde altı Nature Damage Absorb veriyor. Zırhta da önemli bunlar. Runeglass'lar iş yapıyor zırhta da. Amber'in özelliği burada. Buradaki Amber nasıl? Silahımızın yüzde kırkını Nature'a çeviriyor. Şimdi yüzde elliden yüzde kırka düşüyor. Tamam, çok bir şey kaybetmiyorsun. Element hasarı kaybediyorsun. Fakat iki saniyeliğine saniyede yüzde sekiz arcane damage veriyor. Yani sekiz sekiz sana bonus olarak, yani bu yüzde sekiz kısmı senin silahından kesilmiyor abi. Ekstra bir bonus olarak diyor. Yani senin hasarın bin vuruyorsun, tamam mı? Okla bin base atan. seksen seksen arcane damage'i vurmaya başlıyorsun. Olayı bu. Zırha taktığında ise şöyle bir etki ediyor. yüzde beş Nature Damage Absorb veriyor. Dungeon için evet bu iyi. Ve yanında senin arcane atağını yüzde iki arttırıyor. Ha bu şöyle olmuyor. Onu da şimdi notunu ben size çizeyim. Bu silah bunu taktın yani arcane damage arttırmayı.
İşte ben Arcane yüzde sekiz atacaksın Arcane'i. Ben zırha da Arcane damage arttırmayı at takayım demen yok. Olmuyor. Yani bunu zırha taktığın zaman Arcane vuran silahın olsa bile işe yaramıyor. Yani ki Arcane taşıyla daha denemedim. Onun hakkında net bir yorum yok. Runeglass'larla build'ler yapacağım. Ama şöyle diyeyim. Bu taşı taktık mesela. R yüzde sekiz Arcane vuranı P T R'da. Zırhlarımın hepsinde de Arcane hasarı arttırma giydim yüzde iki. Etki etmedi. Artmadı hasar. Ama dediğim gibi taş olarak taktığınızda etki ediyor mu onu net bilmiyorum. Olayı bu yani bu arkadaşın. Ignited'a gelelim. Ignited da aynısı abi. Demin ki söylediğimin aynısını Fire versiyonu. Ha, burada birazcık işler şey oluyor. Şimdi eğer ki Fire Staff kullanıyorsan, tamam mı? Yani şu Ignited rünü var ya, yüzde sekiz Fire Damage arttırıyor veya zırh için tarafına bakacağız biz. Fire Damage'imi yüzde iki arttırıyor. Sen bir Fire Staff oynuyorsun. Gidip bütün zırhlarına bundan gittiği zaman hasarın artıyor. P T R'da ben test ettim. Staff'ım üç bin vuruyordu. İşte gittim beş tane kıyafetime yüzde iki pardon on x of the Fire taktım. Şundan taktım. Onu da size göstereyim hemen. Şu. Önce fiziksel savunma veriyor bana yüzde iki. yüzde iki de benim fire hasarımı arttırıyor. E, Fire Staff'la güzel gidiyor. Gelelim tekrar. Şimdi Leeching var. Leeching şu işe yarıyor. Silah taktığınızda yine Amber'e hasar çıkartıyor da Leeching ürününe bakacağız biz. iki saniyede bir vurduğun zaman max canının yüzde üçü kadar iyileşiyorsun. Senin ne kadar canın var? İşte bin canın var. otuz otuz iyileşiyor. on bin, on K H bin oluyor, tamam mı? üç yüz üç yüz iyileşiyorsun iki saniyede bir. Zırha taktığında ise yüzde bir etki ediyor bu. Frozen'a bakalım. Ice hasarımızı arttırıyor bu. Ice Gauntlet da iyi gidebilir. Zırha takılmış yaptı. Silahta Nature'a çevirip yüzde sekizde Ice hasarı veriyor. Electric Field aynısının Lightning versiyonu. Siphoning ise şöyle bir şey. iki saniyede bir her vurduğunda bir buçuk mana alıyorsun silahtayken. Zırhtayken de iki saniyede bir sıfır sekiz mana geliyor. Punishment ise silaha taktığında yüzde iki Nature'ın üzerine yüzde iki melee damage'ini arttırıyor. Zırhta da yüzde bir arttırıyor mesela. Zırha da bunlardan takılabilir bu arada. Buradaki arkadaş ha, Nature hasarını vuruyor. Nature hasarını arttırıyor. Ranged hasarını arttırıyor silahta yüzde iki. Zırhlarda yüzde bir arttırıyor. Buradaki ise yüzde kırkın hasarı çevirmenin yanında üç saniyede bir her vurduğunda dört stamina. Yani senin full zırhında takılı, e, işte zırh setinde kaç geliyor? beş stamina oradan geliyor. Silah taktığında da dört. üç saniyede bir sana on stamina geliyor sürekli. P V P'de denenebilir. Bir de Abyssal var. Void hasarını arttırıyor bu da. Void Gauntlet da güzel gidiyor. Şimdi bunların mantığını anladıysanız, yani biri Arcane hasar vurmanı sağlıyor. Silah için konuşalım önce. Biri Fire hasarını arttırıyor. Biri can çalma veriyor. Biri Ice hasarı atıyor. Biri Lightning hasarı artıyor.
Mana yeniliyor. Melee damage'ini arttırıyor. Nature hasar. Ranged hasar. Stamina ve Void. Şimdi zırhlarda tabii ki de etkileri var. Aynısının burada diğer tür Runeglass'ına baktığı zaman, yani Amethyst'e baktığı zaman tek bir fark var abi. Buradaki Amethyst özelliği. Yani deminki ne yapıyordu? yüzde kırk Nature'a çeviriyordu ya silahını. Bunlar da yüzde kırk Void'e çeviriyor hasar. Yani taşın kendi özelliğini bilmelisin burada da. Mesela gelip şeye baktığında Aquamarine'de Ice Damage. Buradan bizi ne ilgilendiriyor? Eğer ki P P G'yseniz Diamond'ları ilgilendiriyor. Diamond full can'dayken size hasar çıkartıyor ya silahınıza. Diamond önemli. Thrust Strike istiyorsanız Emerald. Jasper'i geçtim. Stun atınca daha fazla vurayım diyorsan gene Malaç olabilir. Moonstone Slash Shield var vermesi için. Fiziksel resist için Onyx. Stamina full iki hasar çıkartmak veya zırhta element resist için Opal. Ruby'yi çok takıyorlar mı bilmiyorum. Bu kadar ya. Bunların özelliği bu abi. Ha, P V P'ciyseniz bunları P V'de de çok kullanıldığı görmedim. Çünkü sürekli taş değiştirdiğimiz için. Ama şöyle diyebilirim. Yani mantığını şöyle anlamanızı istiyorum. Zırh takacaksınız mesela, tamam mı? Zırhlardan konuşalım. Onyx takacaksın fiziksel savunma için. yüzde iki veriyor. E şimdi dedin ki ben Fire Staff'çıyım, gidip Ignited takılabilir. yüzde sekiz fire, yüzde iki fire hasarını arttırıyor. İşte gidip şeyde takabilirsin. Nerede o? Frozen mesela Ice'de oynuyorsun Ice Gauntlet için. Ya da mesela bu muydu? Mana veriyordu. Punishment ne veriyordu? Ha, melee atağını arttırmak için, yüzde beş arttırmak için bunlardan takabilirsin. yüzde on gene ranged atağını arttırmak için Sighted'lardan takabilirsin. Bu ne veriyor? Stamina. Bu Void. Void oynuyorsan Void hasarı için. Başka bakayım şöyle bir Arboral. Melee ne vardı? Bir tane daha vardı ya. Hani can çekme için bu. Özellik. Yani burada birazcık işler şeye giriyor. Daralıyor. Tamam mı? Ya ranged hasarına gideceksin zırhta. Ya da can çalma, mana yenileme gibi şeylere gitmen gerekiyor. Zırhlarda bunu tercih ediyor. Ama silahta dediğim gibi seçenek çok. Mesela ben bunu taktım. Hasarının yüzde kırkını Void'e çeviriyor. Gördüğünüz üzere yüz on iki Thrust, yetmiş dört Void oldu. Bir de üstüne saniyelik yüzde sekiz Void hasar veriyor iki saniyeliğine. Ha, bunun yerine ben ne takmayı düşünüyorum? Onu göstereyim hemen size. Şuraya bir opal yazalım. Mesela tutup ben şunu taktığım zaman, nerede o? Ignited değil ya. Bu muydu? Bir dakika. Sighted. Full hasar oynamak istediğim zaman mesela bunu takacağım. yüzde on iki stamina full'deyken vuruyorum. Ve yüzde iki de bana ranged damage bonus veriyor. Yani tamamen base damage'imi yükseltiyor. Ama tutup şu da takılabilir mesela. Nerede o? Abyss'ta. Yine yüzde on iki fazla vuruyorum. Fakat yüzde sekizde ekstra bir void hasarı veriyor. Yani burada seçenek çok. Bu runeglass'larla yapılabilecek, oynanacak çok şey var. Zırh için, silah için. Ben bir tane P T R'da build yaptım.
Zırhıma full şundan taktım. Runeglass of Ignited diye. yüzde on Fire damage hasarımı arttırdım. Fire Staff için. Tabi bu birazcık e, tekte oluyor. Yani Fire Staff'ın yerine Ice oynuyorsun. yüzde on senin gücün artıyor Fire Staff açısından. Ama Ice de artmıyor. Ice için arttırmak istiyorsan ne yapacaksın? Sight takacaksın. E bunda yüzde beş Fire artacak. yüzde beş Ice atacak. yüzde beş Fire Staff'tan hasar kaybedeceksin. Öyle bir sıkıntı olacak. Ya P V E kısmında da dungeonlar için şöyle bir şey olabilir. Mesela bir nasıl bir dungeon geldi? Lazarus geldi diyelim, tamam mı? İşte sen ben Hatchet oynuyorum. Hatchet'ın da gördüğünüz üzere topaz takılı mesela, tamam mı? Şöyle bir topaz yazalım. İki seçenek olur. Ya topaz takarsın, tamam mı? Topazda neredeydi? Ha. Leeching değil. Topaz, elektrik topaz. Ha. yüzde kırkı Lightning'e çevirirsin hasarını. Ekstra da iki saniyenin saniyelik yüzde sekiz Lightning hasarı verirsin. E tabi bu şeyden dolayı e, Lightning'e zayıf diye dungeon böyle bir şey yapıyoruz. Bunun yanında başka takılır mı? Opal takabilirsin. Tamam mı? Lazarus mutasyonu için konuşuyorum ben. Şu olabilir. Mesela yüzde on iki staminan gene full değilken fazla vuracaksın. Ve iki saniyede de saniyelik yüzde sekiz lightning damage vereceksin. Bunlarla güzel olabilir ama dediğim gibi biz her hafta değişim yaptığımız için, yani şöyle göstereyim. Bu hafta mesela şu ayakkabım vardı. Tak bir anda buna geçtik. E hem item değişti hem taşlar değişti. Çok maliyetli yani. Bu runeglasslar kolay değil. Tekrardan bir gidelim. Malzemeyi toplamak inanın kolay değil. Ben bu Charged Sand'i bir aydır mesela bir Brimstone'a takılırken öyle ayaküstü Elite Chest'lerde almışımdır. Sülfür gene bir altmış yetmiş tane depoda var. Ama şu harfler, globlar falan kolay değil. Mesela Runeglass'lardan ne, ne alacağız? Opal. Dur bir dakika, şu Runeglass yazayım bir şuraya. Glass. Opal diyor, bir dakika. Heh, mesela bak. yüzde on iki stamina full'deyken fazla vurma üstüne yüzde sekiz Void hasarı çıkma Runeglass'ı altı buçuk K. altı buçuk K abi. Ignite demiş size, ben şeyi gösterdim. Elektriği gösterdim. Elektriği satmıyorlar. En ucuzu hangisi? Void hasarı verme. Bunlar. Sonra Ignited'ı var. Fire hasar beş K. Yo bir dakika, pahalıya göre satmış, dur. iki buçuğa ne var? yüzde on iki hasar. Bu da çok mantıklı bilemedim. Zaten yüzde on iki fazla vuracağız. yüzde iki miliye gerek yok. Yani ben de muhtemelen yanlış taktıydım onu. Empowered'da mesela Arboral var. yüzde sekiz Nature fazla vurma. dört K üç K'dan yani en kötü şeyden mili atağa geçin. Ne kadardan başlıyor? üç nokta üç K'dan başlıyor abi. Sen bir silahını üç nokta üç K'ya koydun. Haftaya başka mutasyon geldi. Gene üç nokta üç K. Ve bu sefer üç nokta üç K olamayabilir. Yani gidip o bir silah koymana gerek var. Pardon, nerede o? Dur bakayım. Ha, site değil ya.
Yok mu lan baş-, başka yok bile yani seçenek yok abi. altı K'dan beş K olacak belki, bunların fiyatı bir artacak bir azalacak. Şu globlar beş yüz gold'tu geçen hafta. üç yüz oldu. Sürekli senin itemler değişecek. Belki diyeceksin ki ben bunu kullanmıyorum şimdi. Bak şöyle baktığın zaman buna takmışız ama iki buçuk K'lık runeglass var içinde. Lost okey, Kin okey, Infected Drop çok iş yapmıyor yani kullanmıyor, stamina kırıyor. Onu değiştireceğim. Öbür runeglass çöp olacak mesela. Hani o yüzden sağlam şeyleri takmak lazım. Ben de diğerinde bir tek bu var. Niye ömürlük bir bow? Yani değişene kadar. Yıllarca, aylarca beni götürecek bir bow mesela. O yüzden taktım. Dediğim gibi ince ince tartıp bunu şey yapmanız gerekiyor. Çünkü hani ben gidip kendim toplarım demeniz daha iyi burada. Çünkü şuradan bak bir tanesinin yapım maliyetini ben size söyleyeyim. Satın aldığın zaman. Charged Sand değil mi? Ben hiçbirini craftlayamıyorsunuz. Direkt satın alma üzerinden bakıyorum. Satın alacağım. Stone Cutting'de yapacağım. Charged Sand kırk iki gold abi şu an. kırk iki gold. Ben hesap makinesini bir açayım kankalar. kırk iki çarpı on. dört yüz yirmi gold gitti bile, tamam mı? sıfır yirmi gold'tu. Gene bakalım. on sekiz seksen üç, on dokuz diyorum. on dokuz çarpı on tane mi istiyor? dört tane. yetmiş altı. Bu hangi Glyphstone? Şeye bakalım. Globe'a bakalım. Ancient Globe. Ancient Globe. Abi üç yüz gold de. üç yüz çarpı üç. dokuz yüz burası da. Böyle bir yazayım. Heh. bir nokta dört K şu an gitti bile. Shadow Glyph. Shadow Glyphstone. dört tane mi lazım? iki yüz sekiz mi? beş tane lazım. bir K da buraya gitti. iki nokta dört K. House Glyphstone. Glyphstone. beş nokta kırk üç. on da beş tane buradan yirmi beş gold. Yani şu anda iki buçuk K bir tane Rune Glass'ın yapım maliyeti. Direkt aldın abi. Gerçekten çok. Yani bu da daha şeyden Glyphstone'lardan şöyle bir bakalım. Daha pahalısı da vardır bunların. sıfır on üçten başlıyor. En pahalısı Shadow gene. Mountain falan üç yüz altmış dokuzmuş. Tabi buradan net göremiyoruz. Mountain ucuz diyor. Night Clip iki yüz yetmiş beşti. Mountain iki yüz seksen. Pahalışı pahalışı gidiyor. Bütün burada Glyphstone'lar burada bu arada. Ya bunları ben nereden topladım? Onu da size söyleyeyim. Şuradan bakalım. Ne yazınca çıkar mı? Bunlar mesela iki yüz yirmi üç tane olmuş. Elite chest'lere çok katılan insanım. Bunları falan mesela oradan topladım. Ama dediğim gibi bunlar Glyphstone'dan şeyler düşmüyor. Ne bileyim Elite chest'ten düşüyor. Demek ki özel bölgeler var. Gidip oradaki yaratığı farmlaman veya oradaki kutuları açman gerekiyor. Oradan düşüreceksin bunları da. Dediğim gibi Runeglass'ın olayı bu. Ben bir Runeglass setleri yapmaya başladığım zaman, biraz şöyle doğrulttuğum zaman, şu an Paris falan da yok. Combat Trophy'leri bitirdim. Combat Trophy'lerin videosunu falan yapacağım size. Onları gittim satın aldım tek tek. Dungeon'da daha güçleneyim.
Daha hızlı bitsin diye. Şu anda da yanlışım yoksa benim mutasyon haklarım sekiz tane kaldı. Bugün içerisinde bitirip işte yirmi beş tane mutasyonda kaç Legendary aldık onun videosunu hazırlayacağım. Bu Runeglass'lara P T R açıldığı zaman, P T R gene bakın da P T R açıldığı zaman orada size net olarak hani şu şu hasar vurur, bu bunu yapar, oradan da gösteririm. Ben Runeglass seti yaptığım zaman P T R'da açık olduğunda bu Runeglass'larla ilgili daha da detay ineriz. İşte önerilen Runeglass setleri hakkında bir video paylaşırım. Kankalar son olarak da bunu anlatayım istedim. Şimdi şurada bir tane sandstone var, onu göstereyim. Glob kasmaya gidiyordum. Sülfür de burada. O üçünde üç kaynağı da size göstereyim. Yani şunu, şunu ve şunu. Bunu smelting'de, bunu stone cutting'de işleyebilirsiniz. Glob direkt hazır bir şekilde düşüyor. Sandstone aha burada. Bunu bildiğim için buraya geldim. Sülfürü de şuraya gidip size göstereceğim. Şu haritada yukarıda sarı olarak çıkıyor abi bunlar. Bunların yanlış hatırlamıyorsam beş tane sandstone, bir tane sandstone blok, bir tane sandstone ediyordu. Charged sand ediyor. on iki tane atıyor atınca da. Ki parası da bayağı iyi ya. Pahalı satılıyor. Şuradaki sülfür de size göstereyim. Oradan da şeye yürüyelim. Glob kasmaya. Sülfürleri de bu asit bölgelerinde bulabilirsiniz. Aha kendisi bir tanesi burada. Umarım şurada mob yoktur da alırız. Yokmuş, tamam. Buraya girdiğiniz zaman asit resistiniz düşecek. Asitle ilgili yakında bir video yapacağım. Asit kıyafetler olsun, incense'ler falan olsun. Bunlardan da beş tane sülfür chunk, bir tane sülfür ediyor. Şöyle şöyle buradan toplayabilirsiniz ya. Tabii ki mob çok var. İçeriden de mob çıkabiliyor bazen, dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kocamanmış lan bu sülfür. Bunu da alalım gidelim. Kankalar geldik. Buradaki moblar da kasılıyor. Bu globlar. Bunları böyle topluyorlar. Aha adam biri yapıyor bile bak. Bak şu an bana parti attı. E, kabul edeyim. Kabul edeyim bakayım. Böyle kasıyorlar demek ki. Ben bir tane kesip gideceğim ya. Kara kutu mu? Bir de bu adam var. Okey. Nerede kesiyoruz tam olarak? Ben anlamadım tam da. Bura hocam çok değil mi ya? Burada mı keseceğiz? Şöyle bir keselim bakalım atacak mı? Ben de onu size göstermiş olayım. Yalnız ölmeyelim. Pot basalım diyecekken öldüm ben ya ben. Biz de acebiyiz daha burada ya. Çok şey değil, bizimkiler kessin. Ya da bir dakika kalkıp gelelim ya. Kamp zaten hemen şuradan şurası. yüz metre bile yok. Ya bu tarz topluyor. Yukarıyı da bir topluyorlar. Aşağıya da bir topluyor. Ama buraya hiç de olmaz abi. Buraya grid falan lazım. Atmamış. Pot, pot. Yok, bize atmamış şansımıza.
Bir de şurada kesiyorlar. Tek tek ondan sonra tek tek kesiyorlar anladığım kadarıyla. Bir de bunun yukarısı var. Yukarıda daha fazla mob var. Hepsini topluyorsunuz abi. Böyle Great Sword'u en güzel dönme skill'iyle bunlar kesilir. Ya da alan vuran bir skill mikil lazım. Onlarla çok güzel kesilir bunlar. Onun harici benlik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz kankiler.